Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Age of History'nin yeni bir serisinde sizlerle beraberiz. Efsanevi zorlukta Andorra ile oynayacağız. Yani herhalde en zor ülkedir. Yanında Fransa var, İspanya var. Yani çıkabilecek yerin de yok. Hadi başlayalım. Yanımızdaki ülkeler, ilk önce askeri sileceğiz tabii ki. Yanımızdaki ülkelerle ilişkilerimizi iyi tutmak zorundayız. Çünkü zayıf bir ülkeyiz. Direkt affetmezler yoksa. Vergileri yükseltelim, malları arttıralım, yatırımları da arttıralım. Araştırmayı fullleyeceğim, 20'ye kadar getireceğim. Ekonomi büyümesine vereceğim. Biraz da nüfusa verelim, 10. Gerisi araştırma. Ekonomi büyümesine de vereyim. Şu an sadece tek yapmamız gereken tur geçmemiz. Bakalım dünyada neler yaşanıyor. Ya Fransa'yı arkalayabiliriz. İspanya savaşa girerse İspanya'yı arkalayabiliriz. Yavaştan araştırma vereyim. Yani ilk önce tabii ki geçiş izni alıp ya Monaco'ya saldıracağım ya da liman olan, tabii ki İspanya'da, Fransa'da limanları var. Ya Afrika'ya açılacağım. Bakalım. İlk önce araştırmalarımızı verelim. Ya büyük ihtimal Almanya Fransa ile girdi ama şu an bizim gücümüz yok. Direkt bitirirler bizi. Sonumuz olur. Ekonomi puanımız kaç olmuş hemen bir bakalım. 0.52, daha çok işimiz var. Parayı sıfırlayana kadar basacağım. Bakalım kim alacak bu savaşı. İki taraf da itiyor ama sonuç... O İtalya şeye girdi. Birleşik Krallığa. Allah Allah, buranın asimilasyonları niye böyle oldu? Tamam. Araştırmaya kıstık. İlişkileri geliştirelim. Tekrardan.
Ya ilk hedefim Monaco. Çünkü limanı var. Ya askeri nüfusu da çok olur oradan. Ama bunlarla iyi geçinmek zorundayız. Hemen ilişkileri geliştirmeye devam. Hangisi bize geçiş izni verirse. Şu an asker için para biriktireceğim. Aa, İspanya ile Fransa girdi şimdi savaşa. Hemen devam. Bir miktar para biriktirelim. Sonra savaşımızı açarız. Ya artı 43 ilişkiyle verecektir. İkisinden birisi illaki verecek. Devam edelim paramızı biriktirirken. 330 tur geçmişiz bile. Bir 31 sınırına dayansın paramız. Sonra direkt savaşımızı ilan edelim Monaco'ya karşı. Patlayacağımı düşünmüyorum. Ya, o da küçük bir ülke sonuçta. Yani hemen bir soralım askeri şey. Tabii Fransa verirse daha güzel olur. Tamam, verdi. 5000 kişilik orduyla bir ilerleyelim bakalım. Alırız gibime geliyor. Çok... Aldık. Çok fazla şeyle karşılaşmadık. Hemen Monaco'ya bağlayalım. Askerleri silelim. Şimdi asimilasyonlar için para biriktirmemiz gerekiyor. Ya tabii bu tür ülkeleri oynarken zorlanıyorsunuz. Hele efsanevi zorluktayken. Karşınızdaki barış yapmıyor. Patlayabiliyorsunuz yani. Tamamen ülkeniz silinebiliyor. Asimilasyonlar da önemli. Her an isyan çıkabilir yani. Hemen 2K sınırına gelsin. Tamam. Şimdi Monaco elimizde. Asiler çıktı Fransa'da. Tamam, yavaş yavaş bir gelir oluşturduk Monaco'nun da bize gelmesiyle birlikte. 300 sınırına dayandık. Tabi biraz daha araştırma basalım. Tabii bunlarla ilişki geliştirmeye şey yapmıyordum. Tamam, 60 olmuş zaten İspanya.
Malta'nın çok fazla askeri olabiliyor. Her zaman çıkartma atamıyorsunuz. Cebeli Tarık'a girebilirim. Oranın da askeri nüfusu çok fazla. Oradan da galiba kimle yapma. Aa, İspanya'ya vereceğiz orayı. Öyle gözüküyor. Belki korurum, bir asker yetiştireyim. Çok zor. Dediğim gibi işte bu. Büyük bir ülke size savaş ilan ettiği zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz. Barışı da kabul etmiyorlar. Aa, hadi ya, hadi yavrum ya. Seninle savaşacak güçte değilim şu an. Barışı kabul et de yolumuza bakalım. Hadi hadi. O güçte değilim bak. Aa, Nijerya çıkartma attı. Hemen bir barış daha çakalım. Kabul edecektir. Niye etmiyor? Hayret bir şey. Aslında çok fazla ülke. Ben çıkarma atabilirim adasına. Bakayım. Ha, Fransa bizden önce varmış. Ha, çok fazla birlik karşılayamayacak. Çok fazla kişi savaş açtı İtalya'ya. Bu adayı direkt kendime alırsam çok güzel olur. Belki Palermo'ya da çıkartma atarım. Çok iyi. Bir barış yapalım. Bu adayı ben senden alayım. Bunu da alayım. Ekstra eyalet sonuçta. Veya onu almayayım. Direkt barışı kabul etsin. Çok iyi abi. Şimdi bu askeri seviyorum. Güzel bir başlangıç. Yani koskoca adayı aldık. Ben beklemezdim diyeceğim de yani bir salın da bir gelişelim ya. Yani İrlanda ne alaka abi? Şimdi çıkartma atacak. Gel de uğraş. Orada çok fazla asimilasyonlarımız da yok. Dediğim gibi girecektir yani oraya. Çok rahat girer. Çıkartmasını atar. Ama Monaco'dan asker yetiştirip benim oraya gitmem lazım. Oo, bir de Muzaffer çıktı. Tamam, orada çok fazla asker kalmadı artık.
Şuraya 100, şuraya da 87. Baksana <laughs> yaptığımız savaşları. Herif geliyor 800 askerle dona çıkarma atıyor. Abi sen bana izin versen, verdin de. Ben biraz para biriktirsem, Monaco'dan asker bassam. Tamam. Bu kadar asker yetecektir. Ya. Tamam artık sal beni lütfen. Yapıştı ya. Heh. Çok iyi abi. Asimilasyonlarımızı da yapalım. Çok serisinden. Orada isyanlar çıkmaz inşallah. Oranın mutluluğunu da arttırmak lazım. Çok fazla yağma oldu. Hemen mutluluklara bakalım. Neredeydi bu mutluluklar? Heh, mutluluk. Çok düşmüş gördüğünüz gibi. Hepsini 100 yapalım. Tamam, çok iyi. Tabii rahat durmayacaklardır. Benim bu ülkelerle sürekli ilişkilerimi geliştirmem gerekiyor. Tunus'la mesela. Çok kötü durumdayız bunlarla. Yani bir çıkartma atsalar ülkem <clears throat> alırlar ya direkt adayı. Tabii ki bu kara parçasını alamazlar başkentim Andorra'ya ama bir çıkartmaya patlarız. Nüfus artışına yavaştan vermeye başlayalım. Hemen ilişkileri geliştirmeye devam edelim şu Afrika ülkeleriyle. Burada bir Mısır var. Hiçbiriyle aramız iyi değil. Yani bir savaş patlak verecek öyle gözüküyor. Güzel bir başlangıç. Şu, tabi paramız çok değil. Şuna full basalım. Bakalım tamam, güzel bir ordu vermeye başladı yavaştan. Para bandını çok indirmeden Ya şimdi yatırımlarla araştırmalara basabiliriz. Bunlarla ilişkilerimizi geliştirmeye devam edelim. Ya bu <laughs> sabırla oynamak lazım bu ülkelerde. Ya ben yine şanslıyım. İtalya'nın bana savaş ilan etmesi. Birçok ülkeye savaş ilan etti ve ondan Cagliari'yi falan aldım. Koca bir ada. 4 eyaletimiz oldu. İtalya'dan alınan. Tamam, fazla indirmeyelim parayı. Sıkıntı yaşanabilir. Bakalım. Tamam. Bunlarla nasıl? Çok güzel. Bu ülkeler artık bize. Türkiye'ye bak. Türkiye bölünmüş. Bayağı Suudi Arabistan, Bulgaristan, İran bölmüş Türkiye'yi. Araştırma basmaya devam edelim. Şu an kaç abi? 0.57, 0.70'e kadar basmaya gayret etmek zorundayız. Son olarak bir Cebeli Tarık'a çıkartma yapıp videoyu bitirebilirim. Küçük bir ülke. O Cezayir çok fazla büyümüş. Benim hala ilişkim kötü bunlarla. Tamam. Tamam. Şimdi biraz ordu basayım. Cebeli Tarık'a çıkartmamı yapayım. Buradaki nüfusu fazla sömürmek istemem. Şöyle 7000 kişilik ordu yetecektir. Şuraya çekeyim. Oho, arttı bile. Kale olunca tabii. Bir de çıkartma atınca her zaman başarılı olmuyor. İşimizi garantiye almak istedim. Hemen alalım şu küçücük ülkeyi. Asimilasyonumu da yapıp videoyu bitireyim. Bir de mutluluklara bakalım. Ya çok az kalmış. 2 tur yeter buna. Tamam. Mutluluklara da bakalım Andorra'da. Neredeymiş? Hep bunu görmüyorum ya. Heh, şunları da arttıralım. Cagliari'de çok fazla yağma oldu. Tamam. Arkadaşlar iyi bir başlangıç yaptık ilk video için. Ben bile beklemiyordum yani. En fazla Monaco'yu alıp araştırma basarız diye düşünüyordum. Ama güzel başladık. Serinin devamı gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.